Evet arkadaşlar, OyunDelileri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu benim ikinci videom olacak. Arkadaşlar bu videoda size Hunger Games'e nasıl girilir onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane I P adresi, iki tane server var. Bu iki tane giriliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gösteriyorum bilmeyen arkadaşlarınız için. Arkadaşlar bu arada şunu şu aynı altta yazıyor on bir nokta bir alfa diyor. Evet arkadaşlar, Neme giriyoruz arkadaşlar. Şurada iki tane ok arkadaşlar. Bir artı, bir de sağa giden sağ taraf gösteren bir ok. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar buraya istediğiniz yazabilirsiniz. Yazabilirsiniz. Ben Yasin Polat yazıyorum. Kendi ismim. Evet arkadaşlar, buraya S G nokta L B S G nokta net dedi. Done diyoruz. O zaman aç server diyoruz arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. İsterseniz girelim. Arkadaşlar. Kaydolmayız arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Ve register yazıyoruz. Arkadaşlar kaydolmadan önce bir şey göstereceğim size. Arkadaşlar name adınız Türkçe olmayacak. Yani Türkçe karakter olmayacak. İngilizce karakter olacak. Yoksa isminiz yanlış deyip atıyor. Arkadaşlar İngilizce karakterinizi yaptıktan sonra arkadaşlar buraya şurada arkadaşlar sağda konuşma butonu, oraya geliyorsunuz arkadaşlar. Tamam lan tamam. Register Register diyorsunuz. Şifreye giriyorsunuz arkadaşlar. Şifreye geldikten sonra arkadaşlar sizden e-posta diyecek. E-posta sallayabilirsiniz. Salladıktan sonra arkadaşlar orada şöyle yapıyorsunuz. Şöyle bir silek. Login, şöyle login bir iki üç dört. Bak arkadaşlar bu yazı gelecek arkadaşlar. Oysa arkadaşlar girmiş oluyorsanız bu videoyu beğenip ve like at, like atmayı ve abone kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler. Hoşçakalın. Diğer videoda görüşmek üzere.